yirmi Şubat tarihinde Konak Belediyesi'nde çalışan Haşim Karakoyun arkadaşımızın geçirdiği trafik cinayetiyle ilgili basını ve kamuoyunu bilgilendirmek için toplandık. Haşim abimiz aynı zamanda bizim geçtiğimiz dönem disiplin kurulu üyemiz ve örgütümüzde DİSK Genel İş beş nolu şubede temsilcilik yapmış bir abimizdi. Onun için bir araya geldik. Basını ve kamuoyunu bilgilendireceğiz. Ben bir basın metni okuyacağım ve ondan sonra Haşim abimizin kardeşi ve davayı takip eden avukat arkadaşımız da süreçle ilgili bazı bilgilendirmeler yapacaklar. Basına ve kamuoyuna. Konak Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü'nde çalışan şubemizin geçmiş dönem disiplin kurulu üyeliği ve iş yeri temsilciliği görevlerini de yürüten üyemiz Haşim Karakoyun yirmi Şubat iki bin yirmi üç saat bir otuzda Bayraklı Altınyol'da gece vardiyasından çıkarak evine doğru kendi şeridinde motosikletiyle yol alırken alkollü iki sürücünün işlediği cinayete kurban gitmiştir. İki kuzen Mehmet Ali Tan ve Koray Tan savcılığın tutuklama talebiyle çıkarıldıkları İzmir yedinci Sulh Ceza Hakimliği tarafından usul ve yasalara aykırı bir biçimde mevcut delil durumu, şüphelilerin savunmaları ve bu bağlamda özellikle parmak izi inceleme çalışmasının tamamlanamamış olması dikkate alınarak adli kontrol, kontrol hükümleriyle serbest bırakılmışlardır. Soruşturma dosyasında bulunan şüphelilere ait alkol rapor sonuçları, olay anını gösteren İzum kamera kaydını içeren C D, İzum kamera kaydı görüntü, izleme ve çözümleme tutanağındaki fotoğraflar yirmi sıfır iki iki bin yirmi üç tarihli trafik kazası tespit tutanağı bir bütün olarak ele alındığında alkollü araç kullanarak Haşim Karakoyun'u hayattan koparan Koray Tan ve Mehmet Ali Tan'ın bilinçli taksirle adam öldürmek suçundan tutuklu yargılanmalarını talep ediyoruz. Biz Genel İş Sendikası olarak bu olayın takipçisi olacağımızı buradan tüm kamuoyuyla paylaşıyoruz. Sözlerimizi şimdi Haşim abinin ablasına, kardeşine bırakıyoruz. Buyurun.